Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü oyunumuzdan sizlerle birlikte yine yan yana gelmiş bulunuyoruz. Bugün sizlerle birlikte e, DiverSity e, bölüm üç Labirent. Labirent, labirent, branch bakalım. Labirent saniye konuşamam. Evet arkadaşlar, arkadaşım on saniye boyunca konuşamıyormuş. Niye bilmiyorum. Herhalde şey yap, tamam.
He tamam. He, şimdi konuşabilirim.
Sadece on saniyeymiş. Ben de saydım çünkü içimden. Şimdi sayınca o böyle bir
Tamam, ben labirente başladım çoktan.
oldu. Evet, tamam.
Çıkmaz.
Yok lan, çıkar çıkar buradan.
Hayır, çıkmaz yol buldum dedim de.
Çıkmazmış. Allah kahretmesin ya. Evet.
Küfür etme duydum az öncekini.
Ne?
He? Az önce küfür mü ettin lan?
Hayır.
He. Ben labirentteyim şu anda. Rahatım baya.
Ben de bayağı şu an rahatım. Ama sıkışacakmış gibi.
Ama seni göremiyorum nedense.
Zıplarsan görürsün.
Neyse.
Bu ne yapıyor bu?
Oha, bitirdim.
Şu şeylerde hiç iyi değilimdir.
Bekle. Buradasın değil mi?
Evet.
Yanında mısın şu anda?
Aha.
Bekle. Kill çekeceğim. T P'leneceğim sana. He tamam, görüyorum. Tamam, ben bu taraftan gidiyorum.
Tamam, ben de buradan. Şimdi amaç ne burada? Ben biliyorum da hani amaç ne?
E, bir
Amaçsızlık. Amacımız amaçsızlık.
çıkış yolunu bulacağız oğlum işte. Çıkış yolunu bulacağız.
Bakalım, hiç hiç sevmediğim yer ya.
Evet, çok karışık olan ya.
Artı bir de böyle korkunç oluyor birazcık. Pelerinimi de böyle çıkartayım bari. Böyle.
Boş yer. Burada biraz kasıyor ya.
Senin kasıyor oğlum, benim kasmıyor vallahi, videodayım hatta.
Yani.
O kasıyormuş gibi gözüküyor. Yanda hani sonradan açılıyor ya o yerler.
E yani ondan.
Ondan kaynak. Ay buldum, give up yazıyor.
Give up değil o. O seni başa gönderiyor.
Ha.
Çoğu yerde give up yazıyor.
Vallahi bilmiyordum. Öğrettiğin için teşekkür ederim.
Aha, buldum buldum.
Of, bakayım.
Te Atla.
Allah, öldüm sanıyorsam. Bura nere?
Oğlum çok labirent yapıyorum ya.
Aa, burada meşale varmış. Meşale alacağız.
E,
üç, iki, bir.
e, affedersin.
Açılın. Aha. Ne bu?
Aa, aa, bu lavlı.
Arenayı,
<gasps> Allah, lavın içine kaçtım.
arenaya giderken unutturma. Şey yapalım.
Kanka koru beni, koru beni. Allah, öldüm ben.
Aa, geçmiş olsun.
Allah Allah ah ah.
Oha. Oha, beni de ittin.
<laughs> Özür dilerim.
Şu torçları döşemek zorundayız.
Fark ettim. Fark ettim.
E, gittiğin yere torç döşe, tamam mı?
Bazı yerlerde torç düşememiş olarak görebilirsin. O da benim kuşurum. Kuşurum. Forti, Allah cezanı vermesin. Forti ne yaptın?
Oha.
Forti bana. Forti ne yaptın bana? Abi yaptın.
Ya bana torç yok. Neyse.
Kanka bu lavdan gıcık kaptım ha. Dağıtacağım ortalığı. Uçulun lan. Ben polisim. Minecraft Türk filmindeki polisler. Minecraft'ta Türk filmi var artık.
Bir, bir de çok fazla yanıyor ya.
Şuradan git. Oğlum her yerimizde var ki. Bir yerde de değil. Yanda, sağda, solda.
Ama bunun üst tarafı çok güzel ya.
Kaçacak bir yer bulamıyorum. Karanlık yok olacağım.
O ben bir yol buldum.
Bu arada arkadaşlar konuk oyuncu alabildiğim kadar alıyorum. Alamadığımda da siz e, kusur görün benden. Çünkü çok fazla arkadaşım var Skype'ta ama gelmiyorlar. Minecraft oynayan yok.
Ya ben Game Mode'dan torç alıyorum, tamam mı?
Allah Allah. Popom yandı. Ama yapacağınız işi de ben sizi de hani bunu ateistlikte son nokta olarak belirletiyorum. G M O sıfır aldın mı?
He, aldım.
Dur dur. One, two, three. Allahu Ekber. Diğer tarafa atladım. Değer bence. Çok. Allahu Ekber deyince canım durdu. Gitmedi daha, görüyor musun?
Hı.
Minecraft'ta da oh.
Aha, şey yerini buldum. He.
Bu ne? Bu ne?
Şurada. Bekle bekle. Ateşin inmesini bekle. He. Şimdi şuradan gidiyoruz.
Nereden? Niye? Nereden biliyorsun?
Buradan gidiyoruz çünkü biz... Ya yani ben bilirim.
Kanal ismi nereden nereden duyuyorsan da kanal ismi ah diye verme.
Şimdi. Abisi hadi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa ana. Bekle. Bekle orada.
Aa, geçtim.
Ha. T P. E.
Ee, isim biliyorsun.
Ha helal.
Burası mı?
Ha, burası en kolay. Yok oğlum. Yanlış yere indik lan biz.
Lan yanlış yere değil, doğru yer bura.
Ana ben aşağı inmişim.
Sanıyorsan doğru yer.
Evet. Burası en kolayı la.
Bu ne oğlum?
Çok kolay.
Ama burada kesin düşen ölüyor biliyorsun değil mi kanka?
Bekle bekle. Şeyi bana sal ya. Şeyi. Adı nedir yünü? Ya sen aldın.
Hep ben alayım yine. Hep ben alayım, hep ben alayım.
Bekle iki.
Evet arkadaşlar, ee, herhalde bu üçüncü mü, dördüncü mü bu? Üçüncü mü?
Üç.
Üçüncü arkadaşlar.
Of kastı.
Üçüncü ee, DiverSity Minecraft macerasında geride bıraktık. Ee, inşallah size beğendirmişizdir.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Facebook'ta paylaşabilirsiniz. Veya hani nasıl geçildiklerini Facebook'ta paylaşabilirsiniz vesaire. Ee, ya da şeyde paylaşabilirsiniz. Geçemediğiniz yerleri bize sorabilirsiniz. Şu an
Paylaşın ki izlenim çoğalsın.
aynen paylaşın. Yani izlenme çoğalır. Hani zaten bunu gerçekten e, birçok kişi belki de bilmiyorum, hani e, şimdi gerçekten haklarını almak gerekmiyor. E, para için yapmıyorum. Sırf eğlence olsun, sırf e, topluluk olsun, sırf daha böyle güzel, e, eğlenceli, e, daha böyle hani insanlara böyle bir şey göstermek için bu videoları çekiyoruz.
Burası sanırım.
İşte dediğim gibi e, evime konuk oyuncu alabildiğim kadar alıyorum. Alamadığım kadar da işte ne yapalım. Ama illaki size göstereceğim bir şeyler. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.